Korku evinde gibiyiz. Odayı bulmaya çalışıyoruz Floransa'da. Evet, Floransa'ya geldik. Oda turumuz şöyle çok tatlı, güzel bir oda. Balkonumuz da var.
Karşıda süpermarket de var.
Açabilir misin bunu?
Geçeyim.
Şöyle şurada ufak bir televizyonu var. Kahve köşesi var. Koltuğumuz var. Şöyle üzeri dağınık yerleştik. Uzay Bey balkonumuzu gösterecek.
Buyurun, açtım.
Şöyle tatlı güzel bir balkon. Karşımızda da süpermarket mi var?
Aynen, süpermarket var karşımızda.
Evet.
Burası biraz korku evi gibi geldi ama içerisi ya şöyle Amerikan filmlerinde oluyor ya. Yabancılar gelir şöyle. Ay ev ne kadar güzelmiş derler. Ama orası yavaş yavaş gün geçtikçe şey olan bir ev olur yani. Hep bir aksilikler çıkar. Bir şeyler falan devrilir. Hayaletli evler olur ya. Böyle bir ev var içeride. Yani.
Ama içeri girince gayet güzel bence ya.
Yo, içeri girdiğinde de zaten böyle. Herkes işte şey, o ne güzel ev, şöyle şey. Sonra ilk geceden bir tıkırtılar başlar.
Korkutma bence bizi. O da güzel yani.
O da güzel.
Özellikle kalabalık geliyorsanız bizim gibi. Biz örneğin dört kişi bir de çocuk beş kişi geldik. Burası birinci odası, burası da ikinci odası.
Kahveler falan tarihi tükenmiş. Hiç ses gelmiyor. Ortak bir buzdolabı var mesela. Yandaki komşuyla beraber kullanabileceğimiz bir.
Birinci aydı.
Bu değil.
Şu Gold, Gold, Nescafe Gold'ların tarihine bakarak için gelirseniz.
Gold'larınki. Aynen.
<laughs> Tarihi geçmiş olabilir.
Ha, ondan dolayı sanki yıllardır bu kahveler var da bize denk gelmiş gibi işte ondan dolayı.
Ama temiz, güzel. Acaba. Şimdi Uzay Beyciğim kahve keyfi yapsın.
Bir kahve hak ettim.
Hak etti.
Bir kahve hak ettim ben.
İçsin bakalım.
Korku evinin giriş şeyi, böyle anahtarı falan burada onun.
Odanın anahtarını böyle paralı bir şekilde bize iletmişler. Paralıyı girdiğimizde şöyle açıldı ve içinden anahtar çıktı.
Ve yani öyle bir şey anlattı ki bize adam.
Sanki korku evindeyiz ve şifreleri çözmeye çalışıyormuşuz.
Şöyle. Ee, buraya girdik işte. Şifre şurada şurada şöyle. Onu çevirin. Sonra onun içerisinden bir şey bir şey çıkacak gibi. Anahtar çıkacak gibi konuştu. Ve öyle oldu. Orada onu yapın, oradan bunu yapın. Görev veriyor yani bize binaya girebilmemiz için. <laughs> Ha.
Otelimize yerleştik. Oraları çektik zaten, koyarız. Şimdi biraz e, dışarı çıkalım dedik. Uzay'ın doğum günü. Onu kutlamaya gideceğiz.
Aynen, sürprizi.
Hazırlandık, çıktık.
Sürprizi var, bilmiyorum ne olacağını.
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyecekmişiz ama nereye gideceğimize dair hiçbir fikrim yok.
Evet. Buraya yarım saat kadar gösteriyor.
Yürüyeceğiz. Yani Floransa sokaklarında eşimle güzel bir yürüyüş yapacağız.
Evet.
Ben şimdi gideceğimiz yerin konumunu açayım.
Hı hı.
Gittiğimizde tekrardan kamerayı açıyor oluruz. Gösteririz size de e, yerin konumunu.
Hı.
Çok beğeniliyordu. İzlediğim videolardan olsun, Instagram'dan takip ettiğim kadarıyla bayağı beğenilen bir yerde. Yediğimiz yemekleri de gösteririz size. Konumunu da ekliyor oluruz.
Ben kesin beğenirim. Ben beğenirim. Karım seçtiyse güzel yerdir kesin.
Ben beğendim. Bu zamana kadarki seçimlerimde hiç yanılmadım.
Doğru, hepsini beğendim yani.
Evet, umarım Floransa'da da yanılmam.
Yok, yanılmazsın sen, yanılmazsın güzel karım benim.
O zaman mekanda görüşürüz.
O zaman yemekte görüşürüz. Şu an bir şelalenin yanından geçiyoruz.
Köprüden geçiyoruz.
Sen dikkat etmedin mi buraya?
Uzaktan böyle görünmüyor biraz. Çok iyi değil mi?
Vallahi çok iyi. Ama birazcık yüksek.
Girelim mi?
Hayır, korkutucu birazcık. Farkında mısın bilmiyorum da. <laughs> Karım sağ olsun beni buraya kadar getirdi. Bir sürpriz yapıyor. Yani inanılmaz mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çıtayı çok yükseltti. Yani doğum, ben ilk defa yurt dışına çıkıyorum. Yani evet, doğum günümde.
Bir de doğum gününde.
Ee, burada şöyle bir garip bir tabela gördük. Ben ilk defa görüyorum. Galiba içki dökmeyin yasaktır.
İçki dökmeyin tabelası.
Dökerseniz de cezayı yersiniz de.
Yasak işaret.
Yasak arkada şey, içki dökmeyin. Adam akıllı için.
Yollara içki dökmeyin.
Aynen. Evet, Floransa'nın bir caddesinde bilin bakalım ne var. Döner kebapçı. Ayasofya İstanbul. Şöyle göstereyim. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz.
Umarım beğenirsin mekanı.
Kesinlikle beğenirim ben. Beğenmemek mümkün mü ya? Karım o kadar doğum günümü sürprizi buraya getirmiş. bin dokuz yüz yetmiş yediden beri büyük ihtimal var bu. Dal bin dokuz yüz yetmiş yedi demektir bu.
Olabilir.
Hemen buna bir dikkat ettim. Ee,
İçeri girdiğimizde fiyatları da sizinle paylaşırım.
rezervasyonun bile sırası varmış yani. Biz aslında şey yapmayı düşünüyorduk. Birazcık yürüyüp gelelim falan diye düşünüyorduk ama sıraya girmek mantıklıymış.
Evet. Evet. Geldiğinizde rezervasyon yaptırsanız bile e, sıraya girmenizi tavsiye ederim. Çok az bir sıra oluyor.
Aynen aynen. Güzel bir doğum günü benim için. <laughs> Vallahi çok mutluyum ya. Şu an bizi götürüyorlar. Ee, burayı eşim bulmuş. Eşim yine şovunu yapmış. Gerçekten şu an birazcık mahcup oluyorum. Şöyle görüldüğü üzere etrafı da çekiyoruz. Wow wow wow. Thank you. Menü birazcık kalabalık. Yani bayağı bir çeşit var. Ee, tatlıdan, aperatiflerden bayağı bir seçenek sunmuşlar. Menü bayağı bir kalabalık. Main courses.
Fiyatlara da biraz belki göz atarsınız arkadaşlar.
Evet, yemeklerimiz geldi. Ben pesto söyledim. Sen ne söyledin?
Ben carbonara söyledim. Ben kendim bir ara evde denemiştim de çok kötü yapmıştım. Her yerde de İtalya'da carbonara, carbonara diyorlar. Allah Allah dedim, ben de bir deneyeyim dedim. Bakalım benim yaptığımdan ne farkı var diye bir şey yaptım. Bir düşündüm. Bir deneyeceğiz şimdi.
Tadına bak bakalım.
Tadına bakayım hemen. Şöyle. Şöyle alayım. Bana. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şöyle şuradan peynir de şey yapabilirsin.
Gerçekten çok
Böyle peynir getiriyorlar. Parmesan diye düşünüyorum. Burada parmesan inanılmaz pahalı. Yarım kilosu yirmi iki euro.
Evet. Almayı düşündük ama çok pahalı. O yüzden ben bayağı beğendim.
Evet, çok pahalı. Beğendin mi?
Çok güzel, evet.
Beğendin mi? Afiyet olsun.
Yani pestoyu ve carbonara'yı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Buraya gelirseniz yiyebilirsiniz. Pesto on euroydu. Carbonara ne kadardı?
O da on euroydu.
O da on euro. Yani gayet uygun aslında. Dışarıda daha pahalıya yemiştik diye hatırlıyorum farklı mekanlarda.
Evet, doğru.
Ben niye sana bakıyorum kameraya bak.
<laughs>
on euro yani makarnalar genel olarak. Biz dışarıda daha pahalıya yedik farklı mekanlarda. Burası hem çok güzel mekan, gerçekten çok büyük ve çok kalabalık. Yani buraya gelirseniz mutlaka deneyin Floransa'da. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim, doyalım.
Evet, yemeğimizi yiyelim.
Ondan sonra tekrardan açarız kamerayı.
<laughs>
Çok kötü şeyler olmuş. Doğum günü pastası olarak tiramisu istedi ama mumumuz yok.
Evet. Ya ben tiramisu'yu şöyle arıyorum arıyorum. Sanki Pompi'de yedik.
Pompi'de yedik Roma'da. Sen çok beğenmedin.
Ama bek yani güzel. Güzel ama beklediğim o tiramisu, o kahve dolgunu kahvenin içerisine giriyormuşum gibi hissetmek istiyorum. O kremayla beraber.
Kahvenin içerisine giriyormuşum gibi hissetmek istiyorum.
Ya gözüm ilk tiramisu gördüm. Dedim ben tiramisu söylemem lazım. Sonra eşim de aynen pasta olarak onu seçti.
Pasta olarak onu seçtim.
Deneyeyim mi? Şöyle şey de servisleri de güzel yani. Ve çok hızlı geliyor bu arada. Ben hani söyledim yemekten sonra hani tiramisu istiyoruz falan dedi. Yemeğe tabakları verdik. iki üç dakika sonra bir şekilde getirdiler yani.
Evet. Tiramisu ne kadardı hatırlıyor musun?
beş euro.
beş euro.
beş euro.
Aynı fiyat.
Tüylerim diken diken oldu. Yemin ediyorum gerçekten. Bakın.
Bakalım olmuş mu? Bakıyoruz. Gerçekten <laughs> olmuş arkadaşlar.
Galiba buldum. Kaan, ciddiyim. Çünkü o kahve dolgunluğunu his- hissediyorum ve kreması da çok güzel. Bir tane kaşık aldım. Yine ürperdim. Şöyle bir yükseldim. Oo. Allah'ım. Bence çabuk yemen lazım.
Ben de deneyeyim. Kaç veriyorsun? on mu?
on. Yemin ediyorum on. Şöyle. Ve altında gizli bir şey var bu arada. Altına ulaştım ben.
Oha. Tam senin istediğin gibi.
Evet. Altta gizli bir şey var bu arada. Alta yaklaştın mı?
Gerçekten çok başarılı yani. Pompi'dekiyle alakası yok. Pompi'dekinde krema çok yoğundu. Buradakinde sadece kahve tadı çok yoğun. Krema tadını o kadar yoğun almıyorsunuz.
Yani benim tüylerim diken diken oldu zaten. Tam olarak burada bir kahve yoğunluğu var.
Bu arada asla baymıyor yani. Pompi'dekinde yedikten sonra bir noktadan sonra bayıyordu.
Ve çok hafif yani. Dur şöyle çıkarayım kamerayı.
Ama çok hafif geldi ya bana. on, on.
Kaç veriyorsun? Önce buraya gelip denemelisiniz. Gerçekten tatlı, yani makarna, yemek, her şey bence burada güzel.
Kesinlikle deneyin.
Ama ne yediğinizi bilin. Kesinlikle bu mekana gelin. Ben abartma olmaz. Ben beğeniyorsam kesinlikle güzel. Ha bu arada o kadar cana yakınlar ki.
Evet evet. Garsonlar falan gerçekten çok iyi. Biz Uzay'ın makarnasını değiştirdik bir de.
Değiştirdik ve para almadılar. Sadece servis ücreti var.
Evet. Biz ücretini alırlar diye beklemiştik aslında.
Evet, alırlar diye bekliyoruz. Ki haklılardı yani, alma, alsalardı bir şey diyemezdik.
Değiştirdik fiyat dediğimiz. Evet. Çünkü bizim hatamız.
Benim hatam, senin hatan da değil. <laughs> Yani biz şu an tamamen bakmadan geziyoruz.
Kontrolden yürüyoruz.
Bir ufak tedirginliğim var. Sanki birazcık Roma gibi şey değil. Güvenilir değil gibi geliyor.
Güvenilir gibi geldi bize, bilmiyorum.
Tabii bir şey yaşamadık ama ne bileyim o hissiyat <laughs> geldi bize.
Roma çok daha canlı olduğu için bize belki kalabalıktan dolayı daha güvenilir geliyor olabilir.
Roma evet canlı.
Burası biraz daha sakin. Ama şu an belki bizim e, dolandığımız tam meydan olmadığı için çok canlı da olmayabilir.
Bir, bu buralarda belki şey deniriz.
Artık Floransa'nın meydanlarına, detaylarına yarın gideceğiz hep birlikte.
Evet evet.
Selim Engin ve ailesiyle birlikte.
<laughs>
Onların da detaylarını çekiyor olacağız zaten.
Arkada çok güzel gözüküyor. Bu nasıl bir şehir? Bu sudan da neydi bir dakika bakacağım. Aklıma getirdim. Fonte Monteverde. Dağdan gelen. Monteverde diye bir dağ var galiba. Bilmiyorum. Olabilecek en iyi su.
Yani,
Türkiye'deki sular gibi geldi bize. İçiyoruz yani.
yani Floransa'nın ilk gününden bu kadar.
O zaman bu kadardı. Yarın
Görüşmek üzere. Yarın daha çok gezeriz zaten.
yarın daha çok gezeriz.
Aynen, buraya bugün akşam üzeri geldiğimiz için sadece Uzay'ın doğum gününü kutladık.
Evet, bak.
Birazcık yürüyüş yaptık.
Evet, güzel oldu.
Aynen. Şimdi de odamıza geçiyoruz. Yarın tekrardan görüşmek üzere.
Günaydınlar.
Herkese ikinci günden günaydın arkadaşlar. Kalktık, odada kahvaltımızı yaptık, yürüyüşe başladık.
Şimdi bir
Santa Maria Bazilikası varmış. Oraya doğru gideceğiz. Hava çok güneşli şu anda. Ben üzerime kabanımı almadım. Ceketle çıktım sadece. Umarım pişman olmam. Derece gösteriyor dediler bana.
birazcık üşüyebilirsin belki ya. Ve bugün başlıyor. Mesaimiz başladı şu an.
Kesin.
Benim gülüşümle dalga geçiliyor. Böyle gülüyor diye güldüğüm için dalga geçildi. Artık gülmeyeceğim. Ağlayacağım korkudan.
Evet değerli takipçilerimiz, Santa Marina Bazilikası'ndan herkese selamlar. İnanılmaz bir görüntü, inanılmaz görkemli bir yer. Mutlaka ama mutlaka görmeniz gereken bir yer. Biz geldik, beğendik. Şu anda şu anda giriş yerini bulmaya çalışıyoruz. Dışarıdan bakınca muazzam bir yer. Ama gezilmesi ve görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Lütfen seyahat rotanuza eklemeyin.
Arkadaşlar şu anda kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Amerika'dayız.
Biz Amerika'dayız. Evet, şimdi Floransa'daki ünlü eczaneye geldik. Buranın girişi ücretsiz. İçeriye girdiğiniz andan itibaren buram buram kokular sarıyor. Çok güzel kokular var.
Nereye gittik şimdi? Özetle kendini.
Nereye gittik? İlk olarak Santa Maria Novella Bazilikası'na gittik.
Nereye gittik? Evet.
Ee, ücretliymiş. Bilet gerekiyordu. Biz bilet almamıştık. Sırayı da beklemek istemedik. O yüzden girmedik.
Aynen.
Aynen, Bazilika'dan sonra nereye gittik biz? Ee, bir farmasi vardı.
Ve
Aynen, bir eczane vardı. Oraları çektim zaten. Floransa'nın ünlü eczanesiymiş. Bayağı yoğun kokular vardı. Şimdi de Piazza della Repubblica'ya gidiyoruz. Burası Floransa'nın en işlek caddesiymiş. Bakalım. Şu ana kadar gezdiğimiz yerlerde o kadar işlek bir yer görmedik. Ee, dün yemek yediğimiz yer biraz öyleydi.
Şimdi bir mekana girdik.
Şuraya geçmiş.
Yoldan geçerken çok güzel kahve kokusu geldi. Girip alalım dediler.
Siz?
Ben de cappuccino içerim.
Ben de
Tamam.
Kahveleri aldık.
Bu şeye benzedi.
Or <laughs>
Hastanelerin kapısını açıp gelsinler diye.
Gerçekten.
Bir buçuk euro yazıyordu orada ama orada aynen sen anlat.
Bir tane seçenek var. Bir tanesi orada barın üstünde oturdun mu bir nokta seksen euro. Masada oturursan dört euro. Ya bir tane cappuccino için.
Aynen.
Bize take away dedik. O da üç euro oldu.
Genelde take away en ucuz olur.
Biz de bir buçuk euro zannettik ve uygun olduğunu düşündük.
Galiba iyi görünmesi için
Yani kahve nasıl sence? Ortalama. Dışarıdan çok güzel geliyordu kokusu.
yani ya fiyat aslında çok da şey kazıklanmadık da aynı fiyatlar yani.
Ya biz bir buçuk euro olduğunu düşünerek aslında aldık.
Şeyde
Hani çok uygun gelmişti ve koku da güzeldi.
aynen.
Ama çok ortalama bir kahve. O yüzden yani denemenize çok da gerek yok.
Ama çok kalabalık değil ya.
Akşam daha kalabalık olabilir belki.
Akşam daha mı kalabalık?
Buranın akşamını ünlü diyorlardı. Bu arada ben gideceğimiz yerleri liste olarak çıkarttıktan sonra yakınlıklarına göre ChatGPT'ye sıralattırdım. O yüzden şık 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 hemen her yer böyle birbirine birkaç dakika uzaklıkta. Direkt gidebiliyoruz yani. Siz de ChatGPT'yi bunun için kullanabilirsiniz. Kaç euro?
İki Selime.
Ben büyüklere üç euro, küçüklere, çocuklara iki euro.
iki euro. Selim'i aldık.
Binecek mi?
Deneyimleyeceğiz.
Deneyimlerin sonrasında bizi aydınlatır mısın Selim Engin?
Uzay içtiğim en kötü kahveydi.
Alır.
Yorumlarını bekliyoruz.
Tabii.
Allah. Bye.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Neredeyiz? <laughs>
<laughs> Duomo Meydanı'ndayız.
Duomo'dayız.
Evet, Floransa'nın en eski ve en büyük katedrali olan e, Duomo Katedrali'nin bulunduğu meydana geldik.
Aa, burası gerçekten çok kalabalık. Hani Floransa'ya göre. Burası mimari açısından yani bence o, evet görkemli ve nasıl yapıldığına dair en ufak bir fikrim yok.
Oldukça görkemli ya, evet. İçeriye girmeyeceğiz biz. Çok fazla sıra var. Siz gelmeden önce biletinizi alırsanız eğer ki daha hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Şu anda çok fazla sıra var.
Çok fazla sıra var.
Biz o yüzden vakit kaybetmemek için içeriye girmeyeceğiz. Biz buradan ileriye doğru devam edeceğiz. İleride bir Lego Store var. Yine Uzay'la birlikte Floransa'daki Lego Store'a da girelim dedik.
Hı.
Sizi o zaman manzarayla baş başa bırakıyoruz.
Gittiğin her ülkede bastırıyorsun. Her Lego'da.
Hmm. Ücretli bir şey mi bu?
Hayır, ücretsiz. Roma'da kalmamıştı.
Floransa'da varmış.
Evet.
Gelirseniz aklınızda bulunsun. Biz de şimdi alalım. Thank you. Gelirseniz bunu alabilirsiniz arkadaşlar Lego mağazasından. Gittiğiniz her ülkedeki Legolarda da bastırabilirsiniz.
Herkese selamlar. Şu an neredeyiz?
Tekrardan selamlar. Şu anda Signoria Meydanı'ndayız. Signoria Meydanı ismini e, meydanda bulunan eski yönetim binasından almış.
Şu mu yönetim binası?
Sanırım orası, evet. Burada Michelangelo'nun heykelinin replikasıyla birlikte birçok heykel bulunuyor. Yani açık hava müzesi gibi gerçekten burası. Gelirseniz Floransa'ya mutlaka ziyaret edin burayı da. Floransa'yı çözdün mü?
Floransa'yı çözdüm. Konuma bakmadım ama şu an Floransa'yı nerede ne var götürürüm. Böyle de büyük konuşuyorum. Akşam çıkarsak konumsuz çıkacağız. Kaybolursak da birlikte kaybolacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Yok.
Şimdi Muymucho diye bir mekana geldik. Güzel güzel kokulu mumlar var. Şöyle çok tatlı. Yani ufak tefek şeyler de. Bak şunlar da çok tatlıymış bak mesela.
Meşiye Köprüsü'ne geldik biz yine.
Köprüde ise bir tane adam var. iki yüz elli iki gündür Lamborghini a, aynen para topluyor.
Yine almak için para topluyoruz.
Ve adamın yazısında şey hani bir yere belki fotoğrafını çektik koyabiliriz.
Aynen.
Adam iki yüz elli gündür para topluyor. Lamborghini'nin fiyatı galiba kaçtı? iki yüz seksen dokuz bin dolar mı? Öyle bir şey olması lazım. Kaç toplamış? yüz bin mi?
Fotoğrafta yazıyordu.
Ama ne, aynen fotoğrafı paylaşacağız artık orada.
Resmini koyarız zaten sağa sola bir yere. Yine de yazmış işte tatlıyım.
Ah, şey tatlıyım değil, dürüstüm.
Ee, ha, dürüstüm.
Ben dürüstüm diyor. Ben Lamborghini alacağım diyor ve iki yüz elli iki gün geçti diyor. <laughs> Çok rahat ve komik bir adam. Ama işte şey bizden de para istedi. Vermedik. <laughs> Çünkü belki yurt dışında olsak, yurt dışında çalışıyor olsak ben vereceğimi eminim.
Ve yani.
<laughs> Çünkü komedi yani.
Bu işte iyi para varsa biz de başlayabiliriz bu arada.
Ben de öyle aç. Ha bir de Q R kod falan her şey tam tesisatlı yapmış yani.
Ha, tabii tabii aynen. Post cihazı falan çalışıyor muydu acaba?
Aynen. İ B A N'a falan hani buraya atmak isterseniz tarzında büyük ihtimal o düşüncesi de vardı.
Aynen.
Güzel bir anı oldu bizim için.
Evet, Floransa'nın sokaklarında kayboluyoruz. Sessiz sakin sokaklardan geçiyoruz. Fotoğraf kabinleri var ya Floransa'da. Şöyle dörtlü fotoğraf çekiyor.
iki euro.
iki euro, aynen, siyah beyaz.
Açtım şimdi.
İki tane denedik, iki tanesi de bozuk çıktı. Yani parayı geri veriyor. Herkes deniyor ama parayı geri veriyor. Bütün kabinler, aynen, bütün fotoğraf kabinleri bozuk olamaz Floransa'da.
Herkes
Buradan Floransa Belediyesi'ne sesleniyorum. Fotoğraf kabinlerini düzeltin. <laughs>
dönerken bir tane daha da deneyeceğiz. Tren istasyonuna yakın.
Evet. Allah'ın hakkı üçtür dedik. İki tane denedik. Son bir hakkımız kaldı.
Diğer, baş, bunun haricinde başka var mı?
Eğer ki bilmiyorum, olabilir.
Eğer varsa yakınlar da ona göre.
Gidemeyiz. Çok uzak olur ya. Bir tane daha deneme hakkımız kaldı. Umarım o da bozuk değildir. O da bozuksa çekinemeden gideceğiz.
Eyvah. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Yani şu an otele gitmektense yürümek daha güzel diye düşünüyorum. Daha verimli geçer.
Bir de aynen.
Yoruluruz, yoruluruz ama yarın dinleniriz. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Zaten trende ya da uçakta bol bol uyur dinleniriz.
Mesela ben halsizliğim var. Hapşırtırıyor bana sokaklarını.
Evet, Floransa'nın sokakları Uzay'ın <laughs> hapşırıklarıyla doldu, taştı.
<laughs> Mikroplarını aldı. Mikrop mikroplarımı aldı bu.
Umarım belediye çalışır ve
Ya o kadar sen benden şey gibi bahsetme, virüs gibi. Virüs olmak şimdi. Yok abi oturun buradan bilmem. Doğru. Masalar da ortamda. Yemek sadece tatlı. O da kullanılıyor.
Evet, şimdi yürürken bir tane mekana oturduk. İki pizza söyledik. Ben margarita söyledim. Sen ne söylemiştin?
Fungi söyledim. Fungi de söyledim galiba.
E, mantarlı pizza söyledi o da. Şimdi pangi.
Hangi? <laughs>
Tadına bakacağız şimdi. Beğenirsek size de burayı öneririz. Fiyatlar da diğer yerlere göre daha uygundu. Beğendin mi?
Beğendim, güzel.
Margarita dokuz euroydu. Pangi.
Bu da dokuz.
O da mı dokuz?
Hmm.
İkisi de dokuz euroymuş. Ben margaritayı beğendim. Hamuru da inceydi. on üzerinden kaç veriyorsun?
Tadı güzel. Fiyat da güzel. yedi ya.
yedi mi?
yedi, yedi buçuk.
Ben de margaritaya o şekilde veririm. Kötü bir pizza değil kesinlikle.
Aynen.
Güzel. Ama yani şey, her yerde bulabileceğiniz tarzda bir pizza.
Çok kötü.
Evet.
Yine hüsran. Üçüncüye denedik ve bu da boş. Yani parayı geri veriyor hepsi, anlamıyorum.
Evet, hepsi geri veriyor. Şu cihaz var ya, üç kez gittik çalışmıyor. Bütün turistler pişman. Bunu düzeltin. Karım benim çok mutsuz oldu.
Demek ki
Umutlandık. Üçüncüsü diye ama yok, bu da tırtacaklar. O zaman şimdilik kendinize çok iyi bakın. Belki bir yerlerde video devam ediyordur. Bakacağız.
evet, biz Floransa'dan İstanbul'a geldik. Floransa'da kapanışı yapamadık çünkü rötar yedik ve telaşeden kapanışı da yapmayı unutmuşuz arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayınız.
Haftaya yeni videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.